Kore Yarımadası 2. Dünya Savaşı'nın sonundan bu yana bölünmüş durumda. Aynı dilleri konuşuyor olmalarına, hemen hemen aynı kültürleri paylaşıyor olmalarına ve aynı topraklarda yaşamalarına rağmen uzun süredir birbirlerini düşman olarak gören ve çok farklı sistemlerle yönetilen iki ülke. Peki Kore Yarımadası'nın kuzey ve güney olarak ikiye bölünüp aynı soydan gelen insanların birbirlerine düşman hale gelmelerinin sebebi neydi? 1910 yılından itibaren Japonya'nın kolonisi olan Kore, İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda Japonya'nın yenilgiyi kabul edip teslim olmasıyla savunmasız bir hedef haline geldi. Sovyetler Birliği Kore Yarımadası'nın kuzeyini, Amerika ise güneyini işgal etti. Ardından Soğuk Savaş'ın başlamasıyla birlikte bu topraklarda iki ayrı devlet yaratıldı. Komünist Kore ve Kapitalist Kore. Aslında İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Japon kuvvetlerinin barışçıl bir şekilde ayrılması için Kore geçici olarak 38. paralelden ikiye bölündü ve zamanla birleştirilmesi planlanıyordu. Fakat Amerika ve Sovyetler Birliği'nin aralarındaki ilişkinin gerginleşmesiyle 5 yıl olarak planlanan bu süre giderek kalıcı hale geldi. Çünkü Sovyetler Birliği tüm Kore'nin komünist olmasını isterken Amerika demokratik ve kapitalist olması gerektiğini savunuyordu. Bu fikir ayrılığı nedeniyle Sovyetler Birliği kuzeye, Amerika ise güneye kendi düşüncelerini savunan başkanlar atadılar ve taraflar kendilerini ayrı ülkeler olarak ilan ettiler. Bu durumda çok uzun sürmedi ve Kuzey Kore Devlet Başkanı Kim Il-sung tüm Kore'yi komünist düşünce altında birleştirme planıyla Güney Kore'ye savaş ilan etti ve Güney'i işgal etmeye başladı. Çıkan bu savaş 3 yıl boyunca sürdü ve toplamda 2,5 milyon üzerinde insan hayatını kaybetti. Aynı kültürü paylaşan ve aynı soydan gelen insanların birbirlerini öldürdüğü bu savaşın sonunda kuzey ve güney sınırlarında neredeyse hiçbir değişiklik olmadı. Ve iki taraf için de en ufak bir fayda sağlamayan bu savaş bir barış anlaşmasıyla değil, ateşkesiyle sona erdi. İki bölge arasında oluşturulan askerlerden arındırılmış bölge halklar arasındaki iletişimi de sıfırladı ve Kuzey Kore ile Güney Kore kalıcı olarak ayrılmış oldu. Amerika ve Sovyetler Birliği'nin kontrolü birbirlerine kaptırmama düşünceleri yüzünden ikiye bölünen topraklarda günümüzde Güney Kore ekonomik anlamda güçlü ve demokratik bir ülke haline gelirken Kuzey Kore diktatörlük ile yönetilen ve nükleer çalışmaları yüzünden bütün dünyada tehdit olarak algılanan bir ülke haline geldi.